Eski ve tozlanmış videoların keşfete düştüğüne tanık olmuşsunuzdur. Bunun birçok farklı sebebi olabilir tabii. Ama YouTube'un söylediğine göre yapacağınız bir değişiklik ile videolarınızı öne çıkarabilirsiniz. YouTube öne çıkaracağı videoları nasıl seçiyor sorusu sürekli gündeme gelen bir konu. Bu konu teoride belirli metriklere dayansa da uygulamada her zaman beklenildiği gibi sonuç vermeyebiliyor. Çünkü algoritmalar sürekli aynı kalmıyor ve bazı dönemlerde yeni özellikleri test ederken alışılmışın dışında sonuçlar verebiliyor. Algoritmaya göre YouTube'un ana hedefi içerik üreticiler değil, izleyicilerdir. Eğer videonuz iyi performans gösterirse izleyicilerin platformda zaman geçirmesi için bir sebep oluyorsunuz ve YouTube izleyicilerin platformu daha fazla kullanmasını istediği için sizi onlarla daha fazla karşılaştırmaya başlıyor. Şöyle düşünün. YouTube'a her tıkladığınızda ana sayfanızda izleyebilecek bir video bulabiliyorsanız bunu bir alışkanlık haline getirmeniz çok olası. Artık canınız sıkıldığında YouTube'a tıklamak sizin için çok güçlü bir seçenek. Eski ve kötü performans göstermiş videolarınız kanalınıza yeni gelen kişilerden beğeni alırsa onlar da öne çıkmaya başlayacaktır. Bu da hızlanan kümülatif bir büyümeye dönüşecektir. Bazı eski videolarınız keşfete düşen ilk videonuzun bile önüne geçebilir ve siz de nasıl ya bu video o kadar iyiyse bu niye patlamadı diyebilirsiniz. İşte maalesef algoritma her zaman o kadar iyi çalışmıyor. Şu an hiç tanımadığınız, belki çok kaliteli içerikler üreten kişiler hala çok az izlenmelerde kendi sırasını bekliyor olabilir. O yüzden içerik üretmeye devam edin. YouTube'un videonuzu normal koşullarda öne çıkarmasının dışında bir de sizin yapabileceğiniz bir değişiklik var. Eğer araştırırsanız bunun örneklerini de bulabilirsiniz. Bu durumu yaşayan kişilere tanık oldum ve bu bilgiyi YouTube iki yıl önce içerik üreticileri için hazırladığı videoda söylüyor. Kaynağı açıklamaya bırakacağım. Baştan söyleyeyim, videonuz kanalınıza göre ortalama veya ortalamanın altında izlenmediyse bunu denemeniz önerilmiyor. Ve biraz kitlenizin olması gerek, yani sıfırdan açtığınız bir kanalda çalışacağını sanmıyorum. Şöyle ki, eğer videonuz yayınlandıktan sonra normalden daha kötü bir performans gösterdiyse, videonuzun başlığını veya küçük resmini değiştirmeniz algoritma tarafından tekrar değerlendirilmesini sağlıyor. Ama bu demek değil ki videonun ilk yayınlandığı andaki gibi bir etkileşim dalgası gelecek. Belki kat kat fazla izlenmesine de sebep olabilir ama burada önemli bir nokta var. YouTube siz bu değişikliği yaptınız diye sizi yeni bir izleyici grubuyla karşılaştırmıyor. Zaten videonuz normalde hangi izleyici havuzuna düşecekse siz değişiklik yapsanız dahi aynı havuzda gösterilmeye devam ediyor olacak. Ama siz değişiklik yaptıktan sonra izleyicilerin etkileşimleri pozitif yönde etkileniyorsa YouTube buna destek oluyor. Örneğin sizin gösterim tıklanma oranınız yüzde dört ise ve küçük resim değiştirdikten sonra yüzde yediye çıkardıysanız YouTube bu pozitif değişimi destekliyor ve videonuzu öne çıkarıyor. Peki ne zaman yapacağım bu değişikliği? Bunun için kendi kanal dinamiğinize göre karar vermeniz gerek. Mesela ben video atıyorum ve bir hafta boyunca izlenmesi kümülatif olarak artıyor. Bu süre içerisinde değişiklik yaparsam yeni gelen izleyiciler bu değişikliği görüp gelmiş olacak. Ama izlenmelerim video yayınlandıktan iki gün sonra durma noktasına geliyorsa, üçüncü gün yaptığım değişikliği zaten gören biri olmayacak veya çok az olacağı için bunun etkisi olmayacaktır. O yüzden kendi kanal dinamiğinizi takip edip ona göre aksiyon almanız gerek.
Bunun dışında YouTube'un getirmiş olduğu birden fazla küçük resmi test etme seçeneğini kesinlikle kullanmanızı öneririm. Yaptığınız küçük resme çok güveniyor olsanız dahi ufak değişiklikler yaparak iki tanesini teste koyun. Çünkü YouTube yeni bir özellik getiriyorsa bunu kesinlikle test eder. O yüzden sağlıklı sonuçlar çıkarabilmek için videonuzu daha fazla kişinin önüne çıkarabilir. Yeterince konuştuk sanırım. Yeni bilgilerle tekrar burada olacağım. Görüşmek üzere.